Meksika. Orada cenneti de bulabilirsiniz, cehennemi de. Dünyadaki en ilginç ve tehlikeli ülkelerden biri. Geniş coğrafyasıyla müthiş kumsalları, ormanları ve çölleri olan bir ülke. Turistlerin rotalarında da önemli bir yere sahip. Ancak buraya gidecekseniz her şeyi iki kere düşünmeniz gerek. Çünkü polisten hatta ordudan çok daha güçlü olan dünyanın en büyük suç organizasyonlarının merkezi orası. Kartel adı verilen bu örgütler Meksika topraklarının çok büyük bir bölümünde de tek söz sahibi. Öyle ki yılda yirmi binden fazla insan kartel savaşlarında ölüyor. Bu nedenle ülkeye gelen turistlere de belli bölgelerin dışına çıkmamaları konusunda ciddi uyarılar var. Unutmayın, dünyanın en tehlikeli elli şehrinden on ikisi burada. Peki tüm dünyaya korku salan bu karteller nasıl ortaya çıktı ve neden bu kadar tehlikeliler? Meksika-Amerika sınırında kaçakçılık yapan çetelerin bin dokuz yüz altmışlarda birleşmesiyle ortaya çıkmaya başlayan karteller dünyadaki tüm mafya ve terör örgütlerinden çok daha acımasız ve büyük bir güce sahip. Şimdi isterseniz birkaç tanesini tanıyalım. Los Zetas Karteli. bin dokuz yüz doksan dokuzda Meksika ordusundan ayrılan bazı subayların kurduğu bir suç organizasyonudur. on binden fazla iyi eğitimli silahlı adamlarının yanı sıra bir o kadar da çetecilerin olmasıyla Meksika'yı tam anlamıyla kana bulayan bir örgüt. Lider merkezde olmaması ise yok edilmelerini bir o kadar zorlaştırıyor ve yönetici kadrosu isim kullanmak yerine Z bir, Z iki, Z üç gibi kod adlarıyla anılıyor. Amerikan istihbaratının raporlarına göre Los Zetas karteli ve diğer karteller Meksika ordusundan daha güçlü silahlara sahip. Hatta Amerika ve Avrupa'ya yaptığı sevkiyatlar için kendilerine denizaltı filoları bile kurmuşlar. Uyuşturucu başta olmak üzere yasa dışı alanlarda geniş bir trafiğe sahipler. Los Zetas dünyadaki en acımasız örgütlerden biri olarak kabul ediliyor. Öyle ki internet onların infaz videolarıyla dolu. Üyeler genellikle askeri nizamda ve ağır silahlarla donatılmış olarak görüntüleniyor ve zaman zaman Meksika'nın bazı şehirlerinde sokağa çıkma yasağı ilan ettikleri de biliniyor. İsterseniz bu kurala uymayın. Sonuç ne mi olur? Daha birkaç yıl önce Meksika'nın Allende şehrinde beş yüz sivil bir gecede öldürüldü. Bu olay Los Zetas katliamı diye anılır. Gerisini siz düşünün. Sinaloa Karteli. Bu karteli tanımak için acımasız liderleri El Chapo'yu yani Bücür'ü iyi bilmeliyiz. Amerikan hükümetince dünyanın en acımasız, tehlikeli ve korkulan insanı olarak tarif edilen El Chapo, Interpol tarafından da aranıyordu. El Chapo iki bin bir ve iki bin on beş yıllarında Meksika'da iki yüksek güvenlikli cezaevinden kaçtıktan sonra Ocak iki bin on altıda tekrar yakalanmıştı. Yakalanmadan önce Hollywood aktörü Sean Penn'e Meksika'da bir ormanda röportaj veren El Chapo, dünyada herkesten çok uyuşturucu satıyorum. Kamyonlar, tekneler, uçaklar ve denizaltılarından oluşan filolarım var.
İfadesini kullanmıştı. On binlerce insanın ölümünden sorumlu olan El Chapo ile görüşebilenlerin anlattığına göre onun yanına giderken geçtikleri yolların kenarlarında binlerce insan ölüsü varmış. Bu bir uyarı ve El Chapo yolu olarak biliniyor. Irak ve Suriye'deki uyuşturucu yolunu sabote ettiği için iki bin on beş yılında IŞİD lideri Bağdadi'yi tehdit etmiş ve IŞİD yolu tekrar açmak zorunda kalmıştır. Eski Meksika Devlet Başkanı'na da yüz milyon dolar rüşvet verdiği mahkemede ortaya çıkmıştı. Hapisten son kaçışı için kendisi için hazırlanan tünelde raylarda gitmek üzere tasarlanmış motosikletler, havalandırma ve aydınlatma sistemleri vardı. Son olarak iki bin on altı yılında tutuklandığında Meksika içinde asla zapt edilemeyeceği için ömrünün sonuna kadar Amerika'da hapiste yatacak. Ayrıca on dört milyar dolar para cezasına çarptırılması da isteniyor. El Chapo bir mekana yemeğe gittiğinde girişler ve çıkışlar kapatılır. İçerideki herkesin telefonuna el konulurdu. Gecenin sonunda verdiği rahatsızlıktan dolayı özür dileriz mahiyetinde herkesin hesabını öder ve o şekilde oradan ayrılırdı. Tabii ki bu öldürdüğü on binlerce insanın hesabını vermeye yetmez. El Chapo yakalanmış olsa da karteli gücünü hala koruyor. Karteller geniş halk tabanına sahip oldukları için büyük arazilere ve insan kitlelerine hitap ediyor. Meksika'daki polis ve askerin bu kişilerle işbirliği yapması ve milyarlarca dolarlık rüşvet pazarından dolayı yıkılmaları da pek kolay görünmüyor. Tüm dünyadaki bütün suç ağının yüzde ellisini yönettikleri bilinen bu büyük karteller neredeyse Meksika'nın tamamını sarmış durumda ve ülkede toplamda yedi büyük kartel var. Ülkede son yapılan devlet başkanlığı seçiminde ise yüz otuz siyasetçi ve binlerce vatandaş öldürüldü. Belki de tüm bu şiddet olayları ve gelir dağılımının eşit olmaması devlet adamlarının ülkeyi kafalarına göre yönetme çabasından dolayı Amerika'ya göç etmiş on dört milyon Meksikalı var. Meksika'nın sıcak insanlarını tanıdıkça bu kadar haksızlığı ve şiddet olayını hiç hak etmediklerini düşünüyorsunuz. Meksika'da yaşanan olaylar bunlarla da sınırlı değil. Son olarak birkaç yıl önce öğretmenlerin zor şartlarda çalışmalarını protesto eden kırk üç sol görüşlü öğrenci iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Hükümet öğrencileri kartellerin kaçırıp yaktığını iddia etse de Uluslararası Araştırma Komisyonu işin böyle olmadığının tamamen polis tarafından ülkedeki adaletsizlikleri protesto eden öğrencilere gözdağı vermek için yapıldığının üzerinde durmuştu. Hala tam olarak çözülemedi. Ancak olayda öğrencilerin zorla polis otobüslerine bindirilirken görüntü ve ses kayıtlarının ortaya çıkması da bu görüşü destekliyor. Yani Meksika şu anda günümüzü çok geriden takip eden bir ülke ve kendi öğrencilerinin bile can güvenliği yok. Tabii ki ülkedeki her şey kabus gibi değil. Herkes elinde bombayla gezmiyor. Ülkeye terör estiren kesim nüfusun onda biri bile değil.
Halkın geri kalanı kendi halinde insanlar ve yaşam tarzları, kültürleri aslında bize çok benziyor. Misafir olarak gittiğiniz insanlar size asla hesap ödetmez ve mutlaka buluşmaya geç kalırlar. Örneğin yolunuz Meksika'ya düşerse güvenli bölge olarak görülen turist bölgelerinde inanılmaz bir sıcakkanlılık ile karşılaşacağınıza emin olabilirsiniz. Turist bölgeleri Amerikan destekli güvenlik birimleri tarafından korunuyor ve bir de dünyadaki en kral acı sosları afiyetle yiyebilen, buldukları her beş dakikadaki boşlukta bile uyuyacak kadar sıcaktan bunalmış olan Meksika halkı da size çok keyif verebilir. Ülkede on on beş kelimelik ismi olan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Anne ve babasının soy isimleri de kullanıldığı için bitmek bilmeyen ad soyadlar var. Birçok iş yeri maaşları ayın birinde ve on beşinde olmak üzere iki parça halinde ödemeyi seçiyor. Halkın pek de tutumlu olmamasından dolayı paranın hemen suyunu çekmemesi için yapılan bir uygulama. Meksika'da Aztek kültürünün hala devam ettiğini görebilirsiniz. Şiddetin de bu kültürün bir kalıntısı olduğunu düşünen yazarlar da var. Genel olarak Katolik Hristiyan olsalar da eski pagan inançlarından hiç kopmamışlar diyebiliriz. Ölüler Günü buna en büyük örnek. bir ve iki Kasım'da aile geçmişteki ölülerini anmak için toplanır. İnsanlar ölüleri için sunakta bulunur. Hatta müzik grupları tutarak mezarları başlarında sevdikleri müzikleri çaldırırlar. Bugünlerde bazı insanlar yüzlerini kuru kafa şeklinde boyar ya da maske takarlar. Bu o kadar içselleştirilmiştir ki kimse şaşırmaz. Ölüler için yapılan hazırlıkları aslında bir misafir için yapılan hazırlıkları andırıyor. Bunun sebebi ise o günlerde ölülerin yaşayanları ziyarete geldiğini ve ölülerin hatırlandıkça yaşayacağına olan inançtır. Bu kutlamaların ilk günü olan bir Kasım, Küçük Melekler Günü olarak geçer. Bugün ölen çocuklara adanmıştır. iki Kasım ise bütün ölülerin günüdür. Ama siz yine de grubunuzdan fazla ayrılmayın ve tedbiri asla elden bırakmayın. Yoksa gözünüzü açtığınızda kendinizi hiç tahmin edemediğiniz bir yerde bulabilirsiniz.